Uyudu.
Size güzel haberlerim var Şadiye Hanım. Gerekli tüm testleri ve tetkikleri yaptık. Kızınızla dokularınız uyuşuyor.
Ay çok şükür ya Rabbi.
Allah senden razı olsun doktor hanım kızım.
Sağ olun. Ee, yalnız ameliyattan önce bu aydınlatılmış onam formunu okuyup imzalamanız gerekiyor.
Nedir bu doktor hanım?
Gönüllü donör olduğunuza ve ameliyattaki tüm riskleri kabul ettiğinize dair bir belge.
Elvan'ım iyi olacak he mi doktor hanım?
Bakın, kızınızın durumu oldukça ağır. Sizi boş yere umutlandırmak istemem.
Keşke daha erken getirseydiniz.
Bilsem getirmem mi doktor hanım? Üşüttü sandım. Babalığının korkusuna ilaç yuttuğunu söylememiş kızar diye. Babalığı şehir dışına çıktığında söyletebildim yavruma.
Allah'ın izniyle kurtulacak torunum.
İnşallah.
Ah şu kadarcık bir ihtimal bile olsa canımı vermeye hazırım.
Tamam. Yarın sabah erkenden sizi ve kızınızı ameliyata alacağız Şadiye Hanım.
Neresi imzalanacak doktor hanım?
Şurası. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol doktor hanım.
Sağ olun.
Kocana haber ettin mi kızım?
Yok ana, Adana'ya gittiydi. Kızın durumu belli olmadan elim ermedi telefona. Şimdi arayacağım.
Alo.
Alo Yakup.
Söyle.
Elvan'ı hastaneye getirdik.
Yine ne alt etti de hastanelik oldu?
Senin ortada bıraktığın ilaçları içmiş şeker diye.
Kızım, senin kızının kafası çalışmıyorsa suç benim mi?
Elvan'ım can çekişiyor Yakup. Karaciğeri iflas etmiş.
Deme ya. O kadar ha.
Benim karaciğerimi alıp ona takacaklar.
Ne? Lan kafayı mı yedin sen? Sakın iyi öyle bir şey yapma. Lan kurtarayım derken sen kalırsın masada, haberin olsun.
Elvan'ım ölüm döşeğindeyken ben kendi canımı düşünecek değilim.
Bak bak bak. Bir de dikleniyor ha.
Ben kararımı verdim Yakup. İmzayı da attım.
Kime sordun attın lan imzayı? Lan biz eşek başı mıyız? Olmaz diyorsam olmaz. Ulan hele bir sözümden çık. Gebertirim seni.